Yani gelmiyor. Paralar çok etkin bazen kullanılmayabiliyor ama artık bizim suçumuz değil. Biz gereken desteği veriyoruz. Gerisi projeler şu an bu sene başvuru projeler bağlamında baktığımızda mesela nüfus olarak Kars'tan daha saatinde işinizi bırakarak davetimize icabet ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Biliyorsunuz ajans olarak biz iki bin dokuz yılında kuruluş süreci başlamış A kurumu olarak ve biz bir ölçüde aslında sizlerle birlikte biz de bölgeyi yeni, daha yeni yeni öğrenmeye başladık. Yani bölgeyi yeni tanımaya başladık. Çünkü beş yıllık bir kurumun e, bir kapasite oluşması lazım ve benzeri süreçleri geçirmesi gerekiyor. Biz de bu süreçleri e, bölgedeki zaman zaman kendi değerlendirmemizi yapıyoruz, kendi iç yapımızı yapıyoruz. Ama bize sonuçta bir kurumda belli bir noktada bir kurum başlıyor. Yani kendi kurumlarını, doğruları da görüyorsunuz, yanlışları da görüyorsunuz. Bu bağlamda biz Ağrı'ya daha önce de gelmemiz gerekiyor. Ağrı'da aslında Ağrı'da basın buluşmalarımız devam edecek. Çünkü basın gerçekten toplumun en duyarlı Onun için e, biz ajans olarak e, hem günümüz projeler bağlamında en fazla kaynağı Ağrı alıyoruz. Desteğimiz oluyor tek kademede ve bir yılda. Yani bizim temel problemimiz şu, biz e, para desteği veriyoruz ama ihale süreci neymiş, işte iş doğru mu yapılmış, iyi mi yapılmış, o bizim şeyimizde değil. Yani biz gidip müdahale edemiyoruz. Yasak çünkü kanun bizi yasak. Ama biz para desteği sağladık, gerisi
iki bin yirmi üç vizyonumuz, iki bin otuz vizyonumuz, iki bin elli vizyonumuz yok. Herkes, her kurum e, kendi e, inisiyatifi çerçevesinde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Halbuki bizim bir bölge planımız olsa, mesela A kurumu B kurumunun e, e, yapacağı işleri bilse ona göre mevcut.
E, yönetim yapımızdan biraz bahsetmek istiyorum. Gerçi genel sekreterimiz e, bahsetti. Yönetim kurulumuz var. on altı kişiden oluşuyor. dört ilimizin valileri, belediye başkanları, ticaret ve alanlara yatırımcı çekilmesi. Bizim e, Temel görevimiz kanunda belli, açık. E, yatırımcıların bölge içinden veya bölge dışından, yurt dışından ilimize, bölgemize yatırımcı çekmek. Tabii bu e, yatırımcıları, potansiyel yatırımcıları da bölgeye çekebilmek için öncelikle ilk ajansı arasında ilk defa ajansımızın çıktığı sivil toplum kuruluşlarının kurumsal kapasitelerinin geliştirilmesine yönelik bir programda kurumsal kapasitenin ve beşeri sermayenin geliştirilmesi. Mali destek programları kapsamında üç tanesine destek verilmiş. Bu projeleri düşünürken bu arada sadece Ağrı'ya özel düşünmeyelim, belli bir bütçe var. Sadece Ağrı'daki projelerin hepsinin desteklenmesi yönünde bir şey diğer illerimize de biraz haksızlık olacaktır. Yine iki bin on üç yılında Ağrı ilimizden on bir proje geldi ve yedi tanesine destek verdik. Bunları halinde bizler on beş bin liraya kadar olan eğitim taleplerini proje başvurusu karşılığında destekleyebiliyoruz. İlimiz